Yer altında kalmaya devam edin.
Ben niye kalıyorum ya?
Evet efendim, hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Serimiz devam ediyor. Bugün yine farklı bir dine mensup olduğunu iddia eden bir kardeşle birlikteyiz.
Ben Mert Pinkman. Dünyevi yaşım 20. 2003 Konak doğumluyum.
Dünyevi yaşın 20.
Evet.
Artık alışılagelmiş bir şey. Peki başka bir yaşın var mı?
My Little Pony yaşım var. 1900
Alışılagelmiş bir şey. Peki başka bir yaşın var mı?
My Little Pony yaşım var.
Abi My Little Pony ne ya abi?
Bir Ebonivon aşığı da
Abi bak gerçekten ben hiçbir şey demek istemiyorum. Bakın elimden geldiğince Allah şahidim vallahi saygı duymak istiyorum. Onun da dini ben karışamam abi. Ama My Little Pony ne? Bu şey değil miydi? My Little Pony, My Little Pony. Uçan atlar böyle gökkuşağı götünden çıkıyor. O değil mi oğlum? My Little Pony. Dur.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Güzel. Hadi başlayalım.
1989.
O nedir ya?
My Little Pony yaşım. Benim inanışıma göre 813 senedir yetkili olarak görev yapıyorum bu inançta.
Escape the Backrooms'tan bahsetmiyor mu? Layer 2 katmanda bu siyah bir tane büyük adam vardı. Layer 3 katmanındayken dümdüz iblisler, küçük yaratıklar, köpeklerden kaçıyorduk. Ben bu oyunu oynadım lan. Vallahi oynadım ya. Yek serisini de YouTube'a attım. Allah şahidim olsun vallahi bak.
Onları daha fazla görebilirsiniz yani daha mümkün. Onlar
Ha bunlar rank sistemi mi? Rank sistemi mi? Anlamadım chat. Şu anki sistem rank sistemi o zaman. E bu adamın ligi ne? Plat mı bu şu an anlattığına göre? Plat mı?
Elmas 2 yücelik de olabilir. Tam bilmiyorum. <laughs> Immortal da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Bekle. Şu an bakacağım. Galiba adam Immortal. Bakın.
İzmir'de yapıyoruz bunu.
Peki sizin dininiz sadece Türkiye'de mi indirildi?
Meksika'da ortaya çıktı bu inanç.
Ortaya çıktı ne demek ya?
Ortaya çıkış bölgesi Meksika. Mesela İslamiyet'in Orta Doğu olarak düşünebilecek olursak benim inanışım da Meksika'da ortaya çıktı. Orada doğdu. Şekillendi, büyüdü ve Türkiye'ye geldi.
Dini inancını sorduğumuzda bize bir attan bahsettin. Pembe boynuzlu unicorn dedin.
Evet.
Peki senin için atlar kutsal mı?
Sadece kendi atımız. Yani tanrıçamız kutsal. Diğerleri normal, sıradan bir at.
Form olarak sizin yaratıcınızla aynı formdalar.
Aynı formda değiller. Bizimkinin boynuzu parlıyor ve rengarenk yanıp sönüyor.
Çok ciddiyim. Çok fazla çizgi film izledin küçükken. Ne yaptın?
Hayır.
Dayı ben ya. Bu adam vallahi ben.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bu adam. Kanka buna göre benim kasam da büyük ihtimalle bir unicorn tanrısı olabilir. Çünkü yani benimki de RGB ışıklı. Sabahtan akşama kadar parlıyor. Bir de 4070 oğlum, buna sabaha kadar taparları büyük ihtimal önüne getirsem.
Çocuk.
Aklıma
Ben özür dilerim ilk başta saygısızlık yaptığım için sana arkadaşım. Ama gerçekten mantıklı şeyler görebilseydim. Bak mesela pembe tek tanrı, o pembe boynuzlu tek boynuzu nasıl bir abi çok uzun ya. Pembe tek boynuzu atınız. Ben onu okudum. Tamam mı? Ben farkına vardım. Okey. Okey. Tamam, onda bir problem yok. Ama My Little Pony makarasını yeni öğrendim. Geçen seferdeki abimiz de, bu Zebani abi de bindim falan bilmem ne diyordu. Bindim uçuyorum. Ne dedi o hatta o? Kanka Adventure Time'daki, bak harbi söylüyorum. Nerede o? Kanka eleman bu. Kanka eleman bu.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Biraz daha bir saniye daha da şeyini bulabilir miyim? Bir tam bu. Hatta film falan bilmem ne de var. Eleman bu yani, bunu bilin.
yatan şeye saygı olmak
En azından bana öyle geliyor anlatılan hikayelerde. Çünkü birebir hikaye story çok benziyor ya birbirine.
istiyorum aslında. Yüzündeki çizgiler neyin nesi?
Gözümdeki çizgiler onun oğlu olduğuma dair bir kanıt aslında. Ben Layer 2 katmanında olduğum için iki katmandan oluşuyor çizgilerim. Zebaniler Layer 3 katmanında ve çizgileri tektir. Buradan anlayabiliriz aslında kanıtı.
Açıklarsam diyorum.
Evet, doğru söylüyor.
O zaman ben de çizsem yüzüme, ben de o zaman senin dediğin gibi olacağım.
Hayır, öyle bir şey değil tabii ki. Evet.
Ne tür filmler izliyorsun?
Ya şu sıralar film izlemiyorum açıkçası ama her türlü izlerim. Genelde
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Zebani gümüş bu arada kanka. Zebani büyük gümüş. Elo'ya da rankı daha yeni açılmış Zebani. Ben onu fark ettim bu elemanı tanıyınca.
korkuyor.
Abi iyi para var, biz de mi zebani olsak mı? Ne oldu?
Kanka merhaba. Sen zebani değil misin?
Evet.
Kombinin ne kadar? Kombinin çok güzelmiş.
Bak şimdi kanka, botlar 1500.
1500 TL.
Bu 600 lira.
600 lira.
700 lira AliExpress'ten.
700 TL.
Takıların hepsi 500 lira.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Bir zebani nasıl AliExpress'ten sipariş verebilir ya? Zebanisin lan sen.
500 TL.
Telefon 10.000 lira.
Telefon 10.000 TL, markası ne?
Telefon Xiaomi 10.000 lira.
Xiaomi 10.000 TL.
Takılar falan hepsi
Ya <laughs> zebani Xiaomi kullanıyor. <laughs> Delireceğim videoları izlerken.
Tamam, şöyle bir döner misin? Kombinin çok iyiymiş bro. Sen geçen videoda Allahsız kombini diyordun.
Evet.
Bu sefer ne kombini?
Tövbe tövbe ya baba, geçtim. Bu kombinin ismi ne peki?
Bu sefer şeytan kombini kardeşim.
Şeytan.
Valasın dostum, I love you.
Şundan ben şu an Kur'an-ı
Ebo ben bunlardan korkuyorum artık. Ya sen nasıl korkabilirsin ya? Nasıl korkabilirsin oğlum? Senin ismi Filistin Musa. Senin tek korkacağın kişi Zeus olmalı. Bonanza'dan falan kork oğlum sen git. X atmadı falan diye onlardan kork oğlum, sen ne korkacaksın onlardan?
Tebliğ nasıl geliyor?
Tebliğ gelmesi şöyle oluyor. Sürekli pembe renk yanıp sönüyor gözümde. Normalde bir yere baktığımda, mesela masaya baktığımda dediğim gibi her renk yanıp sönüyor gözümün önünde.
Peki bu dünyada başka yerlerde var mı bizim bilmediğimiz?
<clears throat> Tinder'dan bildirim geliyor abi.
Evet, Meksika'da bu inanç daha yaygın. Türkiye'de olduğunun üzerinde yaklaşık 7 kat.
Uyuşturucu serbest galiba orada.
Yok, onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O sosyal yaşamınızda. Bu arada Efe Aydal'a da buradan selam olsun.
En azından size yakın
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Adam kim bilir şimdi çayını içiyordur, çorbasını içiyordur. Evinde oturuyor. Durduk yere yine.
birisini söyledim sana.
Bu arada bunu da buradan herkese söylüyorum. Şeytanla işim yok bilesin. Tanrı'nın yanında meleğim.
Arkadaşlar, bütün Witcher'lara buradan selam olsun. Ben Gold Witcher'ım. Avcı başıyım. Haberiniz olsun. Onlara da onu haber vermek isterim. Buradan